Oh, darling, darling, what have I done? Well, I've been away from you too long, and all my days have turned to darkness, and I believe my heart is turned to stone. And oh, darling, darling, what have I done? Now I don't say anything at all. Well, God don't listen to me no ways.
Ey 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 ey.
Now I'm left here all alone. Ooh, I hear what the neighbors.
Welcome to the Los Pollos Hermanos. My name is Gustavo, but you can call me Gus.
Baya çamur yalnız. Hava kaç derece? Hava bir var herhalde ya. Bir mi iki mi?
Alkar yiyorsun değil mi lan döner? Lavaş döner. Oğlum daha ne istiyorsun?
Kardeş bende bir buçuk kilo falan tavuk var.
Eren. Var ya kesin fare deli ya bunlar. Ayaklarım çünkü üşümüyor ya. Şu an iyi. Üşüdüğü zaman daha iyi oluyor.
Dayı dur dur.
Ben lütfen ben almak istiyorum. Ben lütfen yapayım.
Dur buldum. Taktiği buldum, bekle bırak.
Öyle durmaz, düz yani.
Is. Her tarafı falan is doldu şu an.
Bir önemli gözünü kötü oluyor. Aa yamuk gitmiş lan bu.
Kanki ilk başta işte düz kesecek.
Alkar kesti, ben de bilmiyorum nasıl kestiğini.
Dayı bırak yapayım işte var.
Ortası çok zor abi, ortasıyla alakalı. Oğlum kaç yaşında bu?
Ah be abi. Teo'nun girdiği yer mi bu? Kanki.
Yapacak bir şey yok.
Bunu artık zımpara ya full. Kanki dur, taktiği bulmuş olabilirim. Bir ayaklık daha yer bırak.
Excalibur.
Expelliarmus!
<laughs>
Kardeşim meşalelerle birbirimizi kovalayalım.
Hayır lan. Arabaya değdirme.
Her bir yerde bul, olmaya çalış bir kul. İstediğimiz yekte sul, olmasın altında çul, olmasın param ve pul. Daha çok ateş. <laughs>
Arkadaşlar suyun içinde hareketlilik var. Kabarcıklar çıkıyor.
Teo görüntüye bak.
Oy ya.
Sanki bir tık parlak.
Eren suya bak suya Eren.
Yani oturacak sandalyemiz bile yok şu an.
Bir tane var arabada. Bir tane var.
Bir tane var işte.
Yapacak bir şey yok. Eren, adam getireceğim dedi tabure. Getirdim mi?
Tabure şu şeyde. Poşet.
Marshmallow time. Dur ya alırım. İyi kardeşler.
Adem pyromanyak ya bence.
Ha?
Pyromanyaksın bence.
Para manyak mı ya?
Ateş, ateş çıkarmaktan, bir yerleri yakmaktan zevk alan kişi.
Prometheus denmiyor mu kardeşim?
Denmiyor kardeş, ne alaka?
Kanka bilmiyorum, ateş yakmayı seviyorum bu arada. <laughs>
Kaostan besleniyor adam. Entropi arttırınca haz alıyor.
Tamam buna on deniyormuş.
Ha.
Pyro zaten ateş demek.
Sen uydurdun ama şu an.
Hayır oğlum.
Nasıl?
Gerçek bir terim.
Yandım.
<laughs>
Manyak da manyağı demek.
Tamam onu biliyorum.
Ateş manyağı.
Aynen. Kundak, kundakçı hatta.
Kundak. <laughs>
Şeyi aynen, Türkçesi kundakçı.
Arkadaşlar bir paket daha marshmallow'umuz vardı.
Ha.
Harbi mi?
Aha yiyeceksiniz var.
Yarın yeriz.
Oğlum şeker komasına gireceğim ben. üç aydır şeker yemedim.
Kanki getir. Beyler ilk kampımız hayırlı olsun. Full teçhizat.
O ya.
Bu şeyimiz oldu.
Tütsü yapsana. Üfle ona şimdi.
Niye?
Tütsü olsun.
Teoman bir karga sesi yapsana.
Kanki biraz daha bir yansın.
I feel good. Kanka sonrasında bağırsana I feel good diye. Oğlum oy orak oldu. Kalite.
Kayn.
Salu.
<laughs> Kay. Kayn.
Salut men baş.
Lan.
Arabaya gidip yakıyormuş.
Oğlum buraya gidip yangın çıkartıyor. <laughs>
Oğlum sandım.
<laughs>
Tepki geldi sandım oradan.
Yandı ama pişti bu zaten.
Selamımızı ne zaman okurlar?
Ay ne zaman gelirse o zaman.
Yarın yarın içinde ya müsabık yeme. Müzakebe konuşamıyorum.
Sabah şeyleri bulsalar cesetleri soğuktan. Oo.
Ha bu arada öyle bir şey var. Mesela tamamen söndür.
Kardeşim git kendininkini yap.
Ver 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 abi ver ver.
Git kendininkini yap.
Dumandayken ateşe tutarsan yanıyor geri.
Oğlum şunu al şunu.
Aha aynen evet.
Devasa.
Mum gibi.
Ya onu alamam, o yanına.
Ya mum yanmıyor genelde öyle de.
Yanıyor kanka.
Kardeşim
Ya ver geri
Denesene.
sıra geldi.
getireceğim ben, lanet
Şey.
Gel buraya gel.
olsun.
Gel buraya gel.
Alevin şey.
Dumanını mı?
Aynen dumana
Oğlum ver gel gel.
Ha.
ateşe veriyorsun, geri yanıyor.
Oradan tutulmuyor.
Ya ama o çok şey, hemen anında yakman lazım çünkü şey uzun
Nereden tutuluyor?
Tabii evet.
süre beklediğin zaman dağılıyor duman. Duman şeyi.
Yolla bir anda orman yangını hadi.
Oha meşale lan harbi. Normal yürü.
Ayı koşuyormuş peşinden.
Bana ver bana.
Oha.
Minecraft meşale değil mi? Şu an.
Aynen kanki, real Minecraft meşale.
Real life.
Minecraft gerçek değil miydi yani?
Hayır bak şu an böyle mesela çıkmıyor mu bir şey?
Havada kadar orada.
Ya bırakın bırak.
Amen. Odunlar bitti bu arada.
Kanka çantanın bel cebinde fermuarlı var. Belden bağlanacak.
Sol mu sağ mı? Sağ mı sol mu?
Yine üçüncü gelir lazım.
Bizim burası çok yeşil oluyor. Şey yani. Ya da şey, ne bilmiyorum. Şey soğuk sudakilere benziyor. Bak bir, iki, üç, üç, beş. Diğerleri nerede görmüyorum diğerleri. Az önce üç tane şurada vardı. Bulutun içine giriyor.
Yok gibi. Olsaydı da şimdi çıkartamam.
İlla ki bulacağız ya.
Yes sir.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.